Birincisi, yarın sabah herkes kahvesini içiyor ama Espresso Lab'ın önünden bile geçmiyor. İkincisi, kitap almak icap ettiğinde insanın ayağı bazen güzel de var yapıları, dükkanları, koca koca camları D N R'a gidiyor. Aman ha, D N R'a uğramıyorsunuz. Özellikle ben bu boykot listelerinde şunu söyleyeyim. Olur olmaz bir sürü liste dolaşıyor. Hepsini bir kenara bırakın. Biz bizi görmeyeni gömersek öbürleri de görecek. Günü geldi. Halen daha kafamızı bozan var, ona da bakacağız. Ama bazı bu uyanık yandaş şirketler günahsız rakiplerini yalancı listelerle dolaştırıyorlar. Onun için siz bizim ağzımızdan çıkana bakın. Çünkü ben bunu yarından itibaren sizin de bakacağınız boykot yap nokta com diye bir siteden bakacağım, siz de oraya bakın. Ben demiyorum şuna şuna boykot yapın. Ben diyorum ki Saraçhane'yi göreni siz de görün, görmeyeni yerin dibine gömün. idefix diye bir şey var, biliyor musunuz? Artık yok. idefix artık yok. İstiklal'de Demirören A V M var, biliyor musunuz? Karşı kaldırımdan geçin. Karşı kaldırımdan geçin. Demirören A V M orada, siz buradan yürüyün. Kilim Mobilya diye bir şey varmış. Bu Kilim Mobilya parayı sizden kazanıyormuş, haberi saraya yapıyormuş. Bundan sonra o kilime kim basıyorsa o sahip çıksın onlara. Kilim Mobilya'yı evinize sokmayın. Gençler diyor ki ülker, ülker, ülker diyor. Bu da gençlerin talebidir. Benzin alınacaksa, mazot alınacaksa dünya kadar benzin istasyonu var ama artık Türk petrol diye bir şey yok. Gaz alınacaksa, tüp alınacaksa hepsi alınabilir. Milan gazdan, likit gazdan hiçbirimize hayır yok. T R T'ye bakmayın. T G R T'nin ihlas ev aletleriyle artık ısınmayın. Yarın akşama bir büyük lokmayı ay- ayırıyoruz. Ve meraklısına söylüyorum ha. Sakın ha sakın. Sanki öbüründen beter, bu yasa dışı olanlarından beter. Aman ha. Milli Piyango'dan, misli nokta com'dan, iddia nokta com'dan uzak durun. Turbun büyüğü heybede diyordu ya, teybede. Bizim de büyük turbu söylüyorum. Kartalkaya'da küçücük bebeleri, el kadar çocukları yakan Kartalkaya Otel var ya, o otel yanarken denetlemeleri yapmayıp utanmadan sıkılmadan ortaya çıkıp ona buna iftira atan, halen daha istifa etmeyen Turizm Bakanı var ya, bayram geliyor, uçak bileti E T S'den sakın ha. Otobüs bileti E T S'den sakın ha. Otele motele E T S'den sakın ha. E T S'yi yerin dibine gömene kadar bize huzur yok.